Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişiyle ilişkinizi etkileyen üçüncü kişiler, üçüncü durumlar hangi aşamada bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Evet, kartlar hazır. Bütün hayrın olsun. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişiyle üçüncü kişiler, üçüncü durumlar hangi aşamada buna bakalım. Tilki, ruh ikizi, bilge, kavuşma, insanlar ve tılsım altılısı. Şimdi şu an enerjisine baktığımızda aslında bazı konularda e, bilgeleşmeye, anlamaya başladıkları bir sürecin içerisindeler diyebilirim. Ee, insanların çok fazla müdahale ettiği bir sürecin içerisindeler. Ee, bu noktada ayrıysalar eğer, yani partner durumu için dinliyorsanız özellikle ayrıysalar kavuşmaları adına e, ciddi şekilde böyle baskı yapılan bir sürecin içerisinde olabilirler. E, aile ya da iş hayatıyla ilgiliyse de aradaki sorunların çözülmesiyle ilgili baskıların yapıldığı bir sürecin içerisinde olabilirler. E, bu kişilerin e, arasındaki bağ farklı insanların çok ciddi şekilde müdahale ettiğini söyleyebiliriz. E, bu süreçte aslında birbirlerine karşı ne kadar uyumlu oldukları, birbirlerine ne kadar iyi anlaşabildikleriyle ilgili bazı süreçlerden geçiyor olabilirler. Yani bunun e, aktarılmaya çalışıldı. Nasıl olabilir? Mesela derler ki e, ya bak siz aslında çok iyi anlaşıyordunuz da şöyleydi böyleydi gibi. Yani aslında birbirleri için çok uygun olduklarını söylenilen bir sürecin içerisinden geçiyor olabilirler. Yaşça büyük biri e, buradaki o enerjinin pozitife çevrilmesiyle ilgili telkinlerde bulunuyor olabilir. Özellikle biliyorsanız eğer bu şekilde alın, bir baba olabilir, işte iki taraftan birinin babası olabilir ya da baba gibi gördükleri kişiler olabilir. Burada kurnaz enerjilerin aktif olduğu bir sürecin içerisinde olduklarını söyleyebilirim. Yani akıllıca davranılmak istenen bir sürecin içerisinden geçiyorlar ve şimdi tılsım altılısı alma verme dengesinden bahseder, sık boğaz etmemekten bahseder, anlayışlı olmaktan bahseder. Ee, bir bakıma hani en çok hissettirdiği şey şu oldu, alttan alta deriz yani işleniyor bir şeyler. Burada aradaki sorun her neyse ya da durum her neyse alttan alta ya bak böyle yaşıyorsunuz bu sorunu ama bak öyle de değil, şöyle de görmen gerekiyor denilen bir sürecin içerisindeler. İnsanların çok fazla müdahale ettiği, aradaki negatif enerjinin ortadan kalkıp Ne diyelim, negatif enerji demeyelim aslında ama o aradaki o birbirlerine karşı bir soğukluk olabilir. Bu durumun ortadan kalkması ile ilgili, tekrar barışmakla ilgili kurnaz enerjilerin ve başka insanların da e, manipüle ettiği bir sürecin içerisinde olduklarını söyleyebilirim. Şimdi neden bu durumun içerisindeler, buna bakalım. Anne, bağlı, iyileşme, imha ve yılan. Şimdi güvenle ilgili bir problem, sorun yaşamış olabilirler. Tılsım Kraliçesi geldi. Tılsım Kraliçesi güvenilir bir ilişki içerisinde olmaktan, sağlam temelleri olan bir ilişkiden, yaşam sevincinden bahseder, içe dönmekten bahseder. Şimdi burada en büyük sebeplerden birini şöyle söyleyebilirim. Şu iki kartı bırakacağım önce. Şimdi çok ciddi bir e, yıkımın içerisinden geçilmiş olabilir. Beklenmedik anda e, beklenmeyen değişimlerle karşı karşıya kalınmış olabilir. Yani aslında bakıma kule kartıyla aynı e, anlama gelir. Burada ciddi bir anne, anneden kaynaklı geçmişte e, kişilerin annesinin annesiyle aralarındaki sorundan kaynaklı olabilir. E, ya da anne ise eğer taraflardan biri bu annelik durumuyla ilgili olabilir. Ciddi bir sıkıntılı sürecin içerisinden geçirmiş. Yani hemen toparlarsam tam anlatamadım ama e, örneğin kişilerden birinin annesi çok böyle çocukluğunda bu kişinin güvenle ilgili sorunlar yaşamasına sebep olduysa ya da anneyle güvenilir bir bağ kuramadıysa, anneden gereken o sevgiyi, ilgiyi, alakayı alamadıysa e, altta yatan bilinçaltı durumları bu ilişkinin içerisinde de kendini göstermiş diyebiliriz. Bağlılıkla ilgili çok ciddi bir sorun var. Yani anne kartı da geldiği için güvenli bağlanma stiline sahip olmayabilir kişiler ve burada ya kaçıngandır ya da e, kaygılı bağlanma stiline sahiptir. E, bu noktada daha çok böyle bu bağlılığın farkına varıldığı. Çünkü örneğin kaygılı bağlanmada bile kaçıngan zaten direkt kaçar da, yani o da kötü ama e, kaç, e, kaygılı da şöyle bir şey vardır. Kaygılı birçok videoda da aktarıyorum. E, kaygılı bağlanma stiline sahip kişiler o kaygıları arttığında ağzından ne çıktığını çok da bilemeyen, çok fevri hareketlerde bulunan, sözlerde bulunan, hareketlerde bulunan kişilerdir. E, çok yaralayıcı şeyler yapabilirler. E, daha sonra bu çok çabuk geçer aslında. E, yani çok kısa bir süre sonra ne yaptığının farkına varırlar ama e, ciddi bir pişmanlıkla tekrar bir kaygı döngüsüne girirler. Ama olan olmuştur. Yani ciddi karşı tarafa da zarar vermiştir. Böyle bir durumun içerisinden geçilmiş olabilir. Güven problemi çok ciddi şekilde yaşanmış olabilir. Taraflardan biri kendi e, iç dünyasındaki e, bu durumu, yani o bağlılığı, negatif taraftan o bağlılığı, yaralayıcı sözleri, sıkıntılı süreçleri ortadan kaldırabilmek adına kendine döndüğü, içine döndüğü bir süreçten geçmiş olabilir. Şimdi aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı amacı ne? Buna bakalım. Tanıma, ayrılık, yaz ve mektup. Buraya bir kart alacağım.
Çünkü öyle bir şeydi ki iki ayrı uç geldi diyebiliriz. Kartlar yarı yarıya. Bir kart alalım. Asıl gerçek amacı ne kartta? Kılıç ası. Açık açık konuşmayla sorunları çözmek. Nasıl çözmek istiyor onu soralım. Oh. Gitmek. Şimdi hemen toparlayayım. Net aktarayım size. Şimdi burada asıl amacı ne dediğimizde aslında aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı amacına baktığımızda burada e, bir iletişim haline geçerek ciddi şekilde bir ayrılık, yani aradaki bağı koparma isteği var. Bu mahkemeden beklenen bir karar olabilir, iletişimle ilgili bir durum olabilir. E, açık açık konuşarak aradaki sorunları ortadan, yani açık açık konuşarak isteklerini dile getirme durumu var diyebilirim. Daha net bu olur. Çünkü burada artık aklınızdaki kişinin hayatında yeni bir başlangıç yapma isteği içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Hayatına yazı getirmek istedi, o sıcak enerjileri getirmek istedi, hayatına farklı bir partner almak istedi. Yani böyle geliyor. Bir sürecin içerisinde değnek dörtlüsü zaten artık kutlanılacak olayların olmasından, işte sevgili ise, bir ilişki varsa, sevgili ise işte nişanlanmak, ilişkinin daha üst seviyelere taşınmasıyla ilgili durumlardan bahseder bize. Şimdi burada ne yapmak istiyor? Asıl amacı bu tarafa geçebilmek adına açık açık konuşarak, aradaki sorunları dile getirerek gitme isteği var. Bulunduğu alanı terk etme isteği içerisinde olduğunu söyleyebilirim aklınızdaki kişi için. Direkt geçiyorum. Çok net geldi burası çünkü. Şimdi üçüncü kişinin amacı ne? Aklınızdaki kişiye karşı. Bir şans elde etmek isteyen enerjilerde, affetmek, affedilmek istenen enerjilerde diyebiliriz. Yani burada karşı tarafın bile, yani aklınızdaki kişi bile hata yapmış olsa görünürde e, yine de bunu affetme isteği içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ciddi bir maske takan enerjide, yani aradaki e, evet yaşanan sıkıntılı süreçler var ama tekrar bir şans istiyorum dediği bir sürecin içerisinde iyileşebileceklerini, ilişkinin daha farklı bir ım, alana kayabileceğini, düzelebileceğini düşünen bir durumun içerisinde. Ee, ancak şöyle söyleyebilirim. Asıl amaca baktığımızda da aslında hayal kırıklığı var. Çünkü bu kişi fethetme isteği içerisinde olan biri. Şimdi değnek ikilisinde şöyle bir şey vardır. Kalpten bir ilişkinin içerisinde olmamak vardır. Ve buradaki gördüğünüz gibi hükümdar elinde dünya vardır. Ee, ama bakar daha nereleri daha e, fethedebilirim der. Yani hırs ve kazanma isteği, e, elde etme isteği fazla olduğunu söyleyebiliriz. Burayı anlatabildim inşallah. Şimdi ortak enerjileri ne dediğimizde beklemek, çözüm arayışı içerisinde olduklarını söyleyebiliriz. En net ortak. Bir bekleyişteler ve artık burada iki tarafta hem maddi olarak da aralarında bir bağ olabilir. Maddiyatın dışında da bu işten daha karlı çıkabilmek adına bekleme enerjisinde ve çözüm arayışı içerisindeler.
Şimdi ama burada iki taraf ikiye ayıracağım durumları. Tılsım Kralı ile beraber güvenilir bir ilişki içerisinde olmak, güveni hissetmek ve net, rahat olmak isteyen bir enerjide iki taraf. Ama bir taraf yeni bir başlangıçla bunu yapmak isterken diğeri e, bildiği, sevdiği, kendi alanı olan o limanda kalma isteği içerisinde diyebilirim. Çözüm arayışı en net ortak enerjileri diyebiliriz aslında. Şimdi aklınızdaki kişiyle sizin ilişkinizdeki enerjiler ne? Bunlara bakalım hemen. Şimdi şu an enerjisine baktığımızda aslında e, biraz soğuk enerjilerin olduğunu söyleyebiliriz. E, ya geçmişin izleri çok net var. Şimdi burada geçmişten gelen bir ilişkiyse, yani bir evlilikse vesaire, uzun soluklu bir durumsa bu durumun içerisinde e, ciddi soğuk enerjilerle mücadele edilen bir sürecin içerisindesiniz. Yani, neg- yani negatif demeyelim. Bugün nedense hep negatife takıldım. Daha çok böyle soğuk enerjilerin olduğu, e, biraz fırtınanın olduğu, ne olacağının çok belli olmadığı, biraz karmaşık duyguların içerisindesiniz aslında iki taraf olarak ama şimdi Ariman kartı geldi. Ariman tutku ve cinsellikten bahseder. Yaratıcı kartı ilham, verimlilik, içindeki büyüklüğü ortaya çıkartır ve tılsıması mutluluğa giden, e, gidecek olan güzel yeni bir başlangıçtan bahseder. Aslında baktığımızda ortak enerjinizde ne kadar soğuk ve fırtınalı, biraz kaosun içerisinde görünüyor olsanız da iki tarafta da tutku ve e, yeni başlama, yeniden güzel şeyler yaratma isteğinin fazlasıyla olduğunu söyleyebilirim ve yeni bir başlangıç için bir iletişime geçme isteği ya da bir yeni bir başlangıç isteği var diyebiliriz. Şimdi yakın gelecek üçlü ilişkide ne olacak? Üçüncü durumla ilgili ne olacak? Karmik partner, ertelemek, dersler, merak ve yıldız kartı. Oo, yani çok net şunu söyleyebilirim. Bakın, yıldız kartı karmalardan da bahseder. Evet, yeni başlangıçlar, güzel kadersel süreçlerden de bahseder ama şimdi diğer kartlarla baktığımızda karmik partnerle beraber geldiği için ciddi bir karmanın içerisindeler. Birbirlerinden almaları gereken dersler var ve e, bir kısım bu dersi yani, yani özellikle üçüncü kişi gibi görünüyor ama aklınızdaki kişide de olabilir tabii ki bu. Erteleyerek o alınması gereken derslerin e, ertelendiği bir süreçteler. Daha çok böyle süreyi uzatıyorlar zamanı. Daha az acı çekebileceklerini düşündükleri bir sürecin içerisindeler aslında. İki tarafta net değil, neyi nasıl yapacaklarını bilmiyorlar ve daha derslerini çok net algılayabildikleri bir süreçte olmayacaklar. Yani şöyle söyleyebilirim, karmik bir süreçteler. Ciddi acı çekici bir süreç aslında. Haç kartı zaten bize fiziksel ve zihinsel olarak acı çekmekten bahseder. Bir süre daha, yani yakın gelecekte de bu acı çekme durumu taraflardan birinin e, bitirmeyi zorlaştırması ile ilgili öyle hissettiriyor daha çok. E, zorlaştırdığı bir sürecin içerisinde olacaklar ve bu birazcık yorucu bir enerji ortaya çıkaracak gibi görünüyor.
Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Ee, bu videoyu, bu açılımı kendiniz başta olmak üzere aklınızdaki kişiyi ve üçüncü kişiyi de yargılamadan dinlemeye özen gösterin. Almamız gereken dersler var. Bazılarımız bu şekilde derslerimizi e, görüyoruz, alıyoruz, almaya çalışıyoruz. E, ama e, nacizane sürekli söylemeye çalışıyorum. Bu videoyu iz-, izliyorsanız, e, üçlü bir durumun içerisindeyseniz eğer, burada bakmanız gereken karşınızdaki kişinin ne yapacağı, üçüncü kişinin ne yaptığı, ne ettiğinden ziyade kendi içinize dönüp ben neden üçlü bir ilişki içerisindeyim e, diye sorgulamanızda fayda var. Sorun her, durum her neyse, daha doğrusu öyle söyleyeyim. E, bu noktada m, yalnız kalma korkusu olabilir, gerçek bir ilişkiye başlamak istemiyor olabilirsiniz, kendinizi birinci sırada görmüyor olabilirsiniz. E, bunun gibi birçok şey sayılabilir. Bunlar en başlıcaları e, diyebilirim. E, bu noktaları şifalandırmanız çok önemli. Çünkü burayı şifalandırırsanız eğer gerçekten istediğiniz o bilinçli taraftan istediğiniz o mutlu edecek sizi e, güzellikler, mutluluklar getirecek ilişkiyi bu şekilde e, kavuşabilirsiniz. Buraya e, yani şifalanmak adına bu tarafa bakmanız çok çok önemli. Yargılamadan e, kendi dünyanızda görmeniz gerekene odaklanmanızı isterim. E, paylaşmadığım, paylaşılmadığım ilişkiler yaşıyorum olumlamasını yapabilirsiniz. E, katkı sağlayacaktır. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.